Demir'in gözlerinde biriken öfke, kalbindeki fırtınayı ele veriyordu. Her adımında geçmişin izleri yankılanıyor, vicdanı susturulamaz bir çığlık gibi yükseliyordu. Hira ise onun gözlerinde hala bir umut arıyor, içindeki sevdayı bastıramıyordu. Ama artık masumiyetin suskunluğu değil, bir kadının direnişi vardı bakışlarında. Konakta esen gergin rüzgar, herkesin yüreğine dokunuyordu. Afife Hanım geçmişin karanlığında boğulurken, Demir'in kararsızlığı ailesini köşeye sıkıştırıyordu. Hira'nın sessizliği bile artık bir tür başkaldırıydı. Ona karşı yapılan her haksızlık, kalbinde bir başka yara açıyor. Ama bu yaralardan güç doğuyordu. Artık eskisi gibi kırılgan değildi, her düşüşünden yeniden doğmayı öğrenmişti. Demir bir yanda gururunun yükünü taşıyor, diğer yanda kalbinin fısıltılarına kulak veriyordu. Hira'nın bir bakışı bile onu darmadağın etmeye yetiyor, ama yine de duvarlarını indiremiyordu. Onun gidişiyle sarsılan her şey, Demir'in hayatındaki boşlukları daha da görünür kılıyordu. İçindeki fırtına dinmiyor, her geçen saniye pişmanlık biraz daha büyüyordu. Hira'nın yüreğinde ise aşkın küllerinden doğan bir irade vardı artık. Yaşadıklarını affetmek kolay değildi ama unutmak da mümkün değildi. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmiş, suskunluğunu kelimelere, acısını güce dönüştürmüştü. Demir'e her baktığında bir zamanlar sevdiği adamı hatırlıyor ama artık ondan beklentisi kalmadığını biliyordu. Konakta taşlar yerinden oynamış, geçmişin sırları bir bir ortaya çıkarken, herkes kendi iç hesaplaşmasına girmişti. Güven sarsılmış, sadakat sınanmıştı. Hira'nın duruşu artık bir uyarıydı herkese, sevgi zayıflık değil, direnişti. Ve bu direnişin merkezinde artık kırılmış bir kadın değil, yeniden doğmuş bir yürek vardı. Demir içindeki çatışmayla boğuşurken, onun suskunluğu bile Hira'yı daha da güçlü kılıyordu. Her ne kadar pişmanlıkla yanıp tutuşsa da, Hira'nın gözlerinde artık affetmenin değil, kendi yoluna gitmenin ışığı vardı. Geçmişin gölgesiyle yaşamak zorunda kalmak, Demir için en ağır cezaydı. O anlarda zaman donmuş gibiydi. Herkes nefesini tutmuş, bu hikayenin yönünü belirleyecek o kararı bekliyordu. Hira yavaşça doğruldu, başı dik, yüreği özgür. Göz göze geldiler bir kez daha, ama bu sefer sadece vedalaşmak içindi. Hira'nın kalbi artık başka bir hayatın eşiğindeydi. Demir sessizce izledi onu. Bir kelime bile etmedi. Çünkü biliyordu, bazen en güçlü söz, söylenmeyendi. Hira ise artık kendi hikayesinin tek yazarıydı. Ve bu hikayede aşk, ancak saygıyla yer bulabilirdi.